Eyvah!
Kamil! Kamil neredesin?
Günaydın beyefendi.
Kim bu serseri be? Ne arıyor yatağında?
Arkadaşınız, biricik dostunuz efendim.
Defe şunu be! Tanımıyorum böyle birini! Kov gitsin, at dışarı!
Baş üstüne. Kalk bakalım. Yol göründü.
Yapma, gıdıklama be!
Hadi.
Gıdıklamasana!
Hadi kalk diyorum. Görürsün şimdi gıdıklamayı.
Ah, ah! Eyvah, zelzele oluyor! Ne oluyor be, ne çekiştiriyorsun?
Hadi kapı dışarı, defol.
Ah canım, kahvaltı da getirmiş.
Hı.
Nereden bildin acıktığımı? Sen çok iyi bir uşaksın. Söyleyeyim de maaşına zam yapsın Faik kardeş.
Çek elini! Bırak onu. Hadi bakalım dışarı. Yürü. Yürü.
Bana bak, benimle iyi geçin, ekmeğinle oynuyorsun.
Çabuk dışarı dedim ve yürü.
Dur! Ah! Yapma, bana bak! Nasıl atlattın?
Gel buraya.
<laughs> Vallahi benden günah gitti. Burama geldin artık. Şikayet edeceğim seni, işinden olacaksın.
O emretti, kov gitsin dedi.
Hadi ya! En iyi arkadaşıyım, yalan söyleme.
Yahu anlamadın mı? İçince başka bir adam oluyor bu. Bir nevi hastalık işte. Ayılınca ne yaptığını hatırlamıyor. Tanımıyor karşısındakini.
Allah Allah, manyak mı bu?
Hadi giy şu elbiseleri de defol git artık, hadi.
Elbiseleri kırıştırmışsın, ütüsü bozulmuş.
De, ayakkabılara bak. Heh!
Oh! Ne vuruyorsun be? Al bakalım.
Oh!
Heh, ödeştik. Oh. <laughs>
Atlama geliyorum. Alo. Ne? Geç mi kaldım? Bana bak patron, ben miyim sen misin? Sekretersen sekreterliğini bil. Bugün büroya gelmiyorum, başım çok ağrıyor.
Ne? Gelmezsem yüz elli milyonluk ihale mi kaçacak? yüz elli milyon yerin dibine batsın! Canım sıkılıyor, canım! Sen can sıkıntısından anlamaz mısın? Hmm, sen şimdi gevezeliği bırak da hemen bugün Paris'e bir uçak bileti al. Evet, bugün öğleden sonra Paris'e gidiyorum.
Allah aşkına defol git başımdan!
Gidiyorum, gidiyorum. İstenmediğim yerde kalmam zaten. Söyle patronuna, bir daha karşıma çıkmasın. Küstüm.
Nesi var doktor bey?
Ateşi bayağı yüksek.
Allah'ım!
Merak etmeyin, iyileşir. Ama çok iyi bakılması, bol gıda alması gerekiyor. Bu yazacağım ilaçları da muhakkak yaptırmanız lazım.
Melahat Hanım, birikmiş kira borcunuzu üç güne kadar ödemezseniz sizi çıkartmak zorunda kalacağım. Ev sahibiniz.
Babaanne!
Efendim kızım.
Bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ha, çok sevindim yavrucuğum.
Babaanne, ben güzel miyim?
Ah, çok güzelsin bir tanem.
Beni ziyaret edeceğine söz vermişti. Neden gelmedi? Unuttu mu?
Ah, sen unutulacak kız mısın? İş adamı demiştin. Belki vakit bulamamıştır.
Ama bir gün gelecek değil mi?
<laughs> Tabii kızım. Ben gidip çiçekleri satayım bari. Boş oturmakla olmuyor.
İyi kalpli prensime rastlarsan onu beklediğimi söyle babaanne. Kapı açık. Babaanne sen misin?
Hayır benim, rahatsız etmiyorum ya.
Siz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Şey, gelirken sana yiyecek bir şeyler aldım.
Ne kadar kibarsınız, zahmet oldu.
Ne zahmeti canım. Domates, mandalina. Çok zayıflamışsın, yemen lazım. Ha, bir de ördek. Ben vurdum. Çok iyi atıcıyımdır. Bu bir tavuğa benziyor. Galiba anası tavuktu. <laughs> Ha, sana bir müjdem var. Dışarıdan bir profesör gelmiş, körlüğü ameliyatla iyileştiriyormuş.
Sahi mi söylüyorsunuz?
İşte gazete. Bir milyon liraya yapıyormuş ameliyatı. Paranın ne önemi var? Sen git muayene ol, ben vereceğim ameliyat parasını.
Ne kadar iyisiniz. Demek ben de görebileceğim artık. Güneşi, çiçekleri, renkleri, dünyanın bütün güzelliklerini. En çok da sizi göreceğim için seviniyorum.
Yemeğini hazırlayayım mı?
Yok, hayır. Sonra yerim. Böyle sizinle konuşmak daha güzel.
Örgünüze yardım edeyim mi?
Peki. Şu çileği tutar mısınız?
Tabii.
Ucunu bana verin.
Al.